Herkese merhaba. Oturduğun Yerden'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz bölümlerde bildiğiniz gibi 1. Lig ve 2. Ligi ele almıştık. Şimdi sıra 3. Lig'de. Dediğim gibi önceki videolarda olduğu gibi bu videomuzda montajsız yorum kısmına hem takımlarınızla alakalı hem de şampiyonluk adaylarınızla alakalı yorumlarınızı çekinmeden yazabilirsiniz. Yazalım, tartışalım, konuşalım. Bugün bu videoda birinci grupla ikinci grubu ele alacağım. Bu videonun ikinci versiyonunda ise 3. Lig, 3. grup ve 4. grubu ele alacağım. Şimdiden bilginiz olsun, ona göre yorumlarınızı yapın. Kimle başlıyorum? 1928 Bucaspor'la başlıyorum. Bucaspor lige birkaç tane antrenörü değiştirerek başladı. Sıkıntılı bir süreçti. Şu an takımın başında geçtiğimiz yıllarda başarılı performans sergileyen Uğur Balcıoğlu var. Uğur Balcıoğlu'nun önderliğinde takım iyi performans gösteriyor. Tunç Murat Behram, Oğuz Aydın, Cuma Menize ve Berke Bıyık takımın istikrarlı ve dikkat çeken isimlerinden. Cuma Menize geçtiğimiz yıl Turgutluspor'la şampiyonluk yaşamıştı 3. Lig'de Karşıyaka'yı eleyerek finalde. Berke Bıyık ise geçtiğimiz yıllarda Tirespor'la beraber büyük başarılar imza atmıştı. Gerçekten bu iki isim hem genç hem yetenekli hem de bence Bucaspor'u ligde seviye atlattırabilecek şekilde performans sergiliyorlar. Buradan da onlara selam olsun. Çünkü Berke Bıyık'la böyle bir Tirespor videomuzda bir röportaj gerçekleştirmiştik. İsteyen de kanalda onu bulabilir. İkinci sırada ise Diyarbakırspor var. Diyarbakırspor geçtiğimiz yıllarda bu ligin gediklisi gerçekten. Onlar da bu sezon iyi performans gösterdi. Son hafta ilk devreyi ikinci sırada olarak kapattılar. Çünkü son hafta evlerinde puan kaybettiler. Bucaspor'da yenince Bucaspor ilk devreyi şampiyon bitirmiş oldu. Onlarda kimler dikkat çekti? Mehmet Fuat Gölbaşı, Ömer Faruk Ermeç ve Emir Can Sayar takımın dikkat çeken, öne çıkan oyuncuları arasında yer alıyor. Onlar da yeni statlarında oynuyorlar maçlarını. Gerçekten o bölgenin de ihtiyacı olduğu bir başarıyı kovalıyorlar. Bakalım bunu sonuçlandırabilecekler mi? Bildiğiniz üzere bu sene pandemiden ötürü bir alt ligden, yani amatör ligden çok fazla takım 3. lige çıktı ve 3. lig 4 gruptan oluşuyor. O takımlardan bir tanesi de Arnavutköy Belediyespor. Bu grubun en düşük bütçesiyle en büyük başarıyı yakalayan kulüpleri arasında takımda dikkat çeken birkaç tane oyuncu var. Bu da aslında kulüplerimize şöyle bir fikir verebilir bence. Amatör ligle 3. lig çok farklı değil. Amatör liglerde başarı yakalayan oyuncular belki 3. ligde şans yakalayabilir, şans alabilir bence. O yüzden scout kardeşlerimiz, menajer kardeşlerimiz takımları bu yönde yönlendirebilir diye düşünüyorum. Arnavutköy'ün dikkat çeken isimlerine gelelim. Mustafa Acun, Umut Aydın, Gökhan Demir, Ozan Karabacak. Dikkat çeken isimler, özellikle Umut Aydın attığı 8 golle bir adım daha öne çıkıyor bence. Umut Aydın da böyle dikkatli gözlerle incelemek, izlemek gerekir diye düşünüyorum. Dördüncü takımımız Yeşilyurt Belediyespor. Yeşilyurt Yeşilyurt Belediyespor neresinin takımı diye soracak olursanız da Malatya bölgesinin takımı Yeşilyurt Belediyespor. Öyle size de bir bilgi vermiş olayım. Nihat Balan takımın teknik direktörü, Emre Gemici 12 golle takımını sırtlıyor. Halil Çelik ve Akın Akman da takımın diğer dikkat çeken isimleri gerçekten. Off Spor'a geçeyim. Off Spor'da gerçekten geçtiğimiz yıllarla beraber altyapıdaki oyuncularla üst yapıdaki oyuncuları kaynaştıran, birleştiren bir takım yapısına sahipti. Bu yıl da öyleler. Bu yılda bu şekilde başarıyı yakaladılar ve ligi ilk devreyi 5. sırada tamamladılar. Osman Şahin'le Aybars Garhan, Aybars'ı geçtiğimiz yıllarda Düzce Spor'dan tanıyacaksınızdır. İki tane golcü takımın hem skor yükünü çekiyor hem de şampiyonluk yolunda daha fazla, daha dik adımlar atmasını sağlıyor gerçekten. Bu ligde dikkat çeken takımlar, playoff barajına gelen takımlar bu şekildeydi. Geçelim 3. Lig 2. grupta ki şampiyonluk yarışına. Burada böyle biraz daha fazla puanların yakın olduğu bir lig seyrediyoruz. Fethiyespor ilk devreyi lider bitirdi. İlk devreyi lider bitirmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi golcüleri, skorerleri, hem kanat oyuncuları hem forvet oyuncuları gerçekten çok kuvvetli. Geçtiğimiz yıllarda işte Anıl Gir var mesela. Anıl Gir, burada Anıl kardeşime selam olsun. Gerçekten ligin en skorer isimlerinden bir tanesi. Nazar değmesin, Allah sakatlık, kaza bela vermesin diyeyim. Yakup Alkan ve Alihan Tuncer de diğer dikkat çeken isimler. Onları da geçtiğimiz sezonki Kocaeli Spor'dan tanıyorsunuz. Alihan kanatta görev yapıyordu. Yakup da forvet bölgesinde görev yapıyordu. İkisi de bu ligin üstünde oyuncular bence. Bir başka oyuncu daha saymak gerekirse Anıl Arıcıoğlu var. O da golleriyle, kritik golleriyle takıma galibiyet kazandıran, puan kazandıran isimler arasında yer alıyor. Burada şöyle bir durum var. Herkesin puanı birbirine çok yakın. Yani şu şampiyon olur diyebileceğimiz çok takım var burada. Ama Fethiyespor'da Mesut Toros geçtiğimiz yıllardaki Karşıyaka performansıyla bu yıldaki gösterdiği performansla şampiyonluğun bence bir adım önünde. Yani Fethiyespor sanki ipi göğüsleyecekmiş gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi Nazilli Belediyespor'da Fethiyespor'un bir adım arkasında, Fethiyespor'un hata yapmasını bekliyor. Onlarda kimler dikkat çekti? Muratcan Bölükbaşı, Muhammed Ali Aydın, Aytaş Deniz ve Hasan Demir takımın dikkat çeken, takımın skor yükünü çeken isimler olarak bir adım öne çıkıyor bence. Onlar da dediğim gibi şampiyonluğun kuvvetli adaylarından. Geçelim bütçesiyle yine düşük bütçeyle maksimum performans elde eden Belediyespor Kütahyaspor'a. Polat Çetin var takımın başında. Erdem Beytaş, Onur Garip, Enes Nalbantoğlu da takımın dikkat çeken isimleri. Onlar da amatör ligden geldi. Amatör ligden gelmelerine rağmen 3. ligdeki ilk senelerinde başarılı bir performans gösteriyorlar bence. Dikkatle takip edilmeli. Bu takımlar incelenmeli ki yani başarıda Çok transfer mi, çok para mı, çok bütçe mi? Bunlar tartışılıyor son dönemde ülkemizde. Ekonomik kriz belli başlı şekilde herkesin yani bir şekilde etkiliyor. Takımlarımızı da etkiliyor. Takımlarımız da öz kaynağa dönmeli. Öz kaynağa dönemeseler bile 3. ligle bence amatör ligleri iyi tarayıp oradan iyi oyuncular bulup onları bir üst liglere taşıyabilirler diye düşünüyorum. Geçelim bir öz kaynak projesi olan takım Darıca Gençlerbirliği. Ender Alkan ve Özcan Sert. Burada ikisi harika performans gösteriyor. Özcan Sert hocama buradan selam olsun. Arada böyle Instagram'dan konuşuyoruz. Çok iyi performans gösteriyor zaten takım. Hem gençlerle hem de takımda var olan tecrübeli abilerle çok yani yine böyle ufak bütçelere çok güzel kadro kurdular. Çok güzel bir sinerji yaşadılar. Türkiye Kupası'nda Galatasaray'a elendiler ama dediğim gibi oraya çıkmak, o sahneye çıkmak, Darıca Gençler Birliği'nin ismini orada hani nasıl diyeyim anons ettirmek bile bence güzel bir şey. Çok güzel bir anı olmuştur onlar için de. Takımın dikkat çeken isimlerine geçelim. Tabii ki burada Özcan Hocam videoyu mutlaka bence izler. Belki takımın başka dikkat çeken isimleri de vardır. Onu da yorum kısmında belirtirse sevinirim. Nebi Tiryakioğlu, Berat Eyüpoğlu, Baha Kısacık takımın bence öne çıkan isimlerinden birkaçı. Dediğim gibi yorum kısmında yorumlarınız varsa da onları da zevkle okurum, zevkle dinlerim. Son sırada da yani playoff'un son adayı 5. sırada bulunan Yomra Spor. Yomra Spor'da da Fatih Kıran dikkat çekiyor. Fatih Kıran defans oyuncusu olmasına rağmen takımın en skorer isimlerinden bir tanesi. Onu Mert Miraç Altıntaş ve Doğukan Öksüz izliyor. Bu isimler de dediğim gibi Yomra Spor'un iyi performans göstermesinde etkili oldu. 3. Ligin 1. grup ve 2. grubunda üst sıralarda yer alan 10 tane takımı inceledik bu videoda. Yorumlarınız olursa yine yorum kısmına şu takım dikkat çekiyor, bu oyuncu çok iyi performans gösteriyor, bunu atlamışsın dediğiniz ve ya videonun içerisinde yanlış yaptığınız noktaları yorum kısmına yazın. Konuşalım, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.